Ben e, Gasmek'ten Müzeyyen Güner, Helvacı Kara Kıymık Atölyesi'nde görev yapmaktayım. E, Sedef kakma sanatı Gaziantep'te ölmeye yüz tutmuş sanatlar içerisindedir. Zahmetli bir meslektir işin doğrusu. Bu arada yine kursiyer çalışmaları da yapıyoruz. Ee, onlar da terapi gibi geliyor bu çalışmalarımız bizim. Ham ağaç üzerine e, çizimle başlıyoruz. Desenimizi çizdiğimiz ağacımızın üzerine keski ve çekiç yardımıyla kanallar açıp pirinç karışımı telleri bu kanallar içerisine yerleştirip daha sonra da oyma işlemine geçiyoruz. Oymamız gereken yerleri oyduktan sonra buralara sedef makinede torp, törpüleyip yerleştiriyoruz. Renk yakılaraktan elde ediliyor. En son aşaması da bu hale geliyor.